Dünyada arkadaşlar bir eşi benzeri daha yok. Yani arabasını tamam herkes zıplatır ama lastikleri yerden kesilecek derecede zıplatabilene helal olsun. Lada Vaz inceleme videomun detayları birazdan sizlerle beraber olacak. Siz yine arabayı ufak bir tanıyın. Tanıdıktan sonra <laughs> yine sizinle beraber olacağım.
I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it. 나는 아무리 봐도 I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky. I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on. 신경 끄고 다 같이 freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky. I'm getting freaky. Get it right, get it right. 상관하지 마.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi arabayı gören zaten şok oluyor. Herkesin merak ettiği soru, bu araba böyle nasıl zıplıyor? Bu arabayı böyle zıplatan ne? Arabayla şöyle küçük bir tur yapalım. Şuraya gelelim. Orada her şeyi açıklayacağız. Yapalım bir turumuzu kardeşim. Karanlık, bu zorlamıyor mu seni hiç böyle zıplarken bu araba?
Nasıl abi?
Yani zorlanmıyor musun arabayı zıplarken?
Ya alıştık biz ona abi yani.
Yoksa çok kolay mı?
Biz rahatlık oldu bizim için.
Nasıl halktan aldığın tepki falan, nasıl dışarıdan aldığın tepki? Bak Allah Allah.
Halk alışık abi. <laughs>
Ya arkadaşlar arabanın içinde yani Allah'tan tavan yok da <laughs> tavandan dışarı çıkmıyoruz. Çok güzel bir olay ya. Keyif alarak sürüyor musun arabayı bari?
Alıştık abi artık, bizim keyif kısmını geçtik.
Değil mi? Bak şu tavan olmasa arkadaşlar kafamız tavandan çıkacak. <laughs> Görüyorsun mesela Allah'tan koltuklarda yaylı, sıkıntı olmuyor. Böyle bas arabayı kardeşim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yine karanlıkta arabanın aynısının kahverengisi vardı. O da aynı böyle değişik bir air süspansiyon sistemine sahipti. Şimdi merak edilen soru karanlık. Bu araba, bu air süspansiyon nasıl bir süspansiyon? Bu arabayı böyle zıplatan ne? Bu nasıl bir sistem yani kardeşim?
Ya abi biz bunlar ne diyorum ya. Gene deneme yanılma oldu biraz. Uğraştık ondan, ekstra işlemler yaptık arabaya.
Ne ekstra işlem dediğin ne yani? Bu arabanın bu lastikleri yerden böyle nasıl kesiliyor?
Abi bir yerden sonra sadece diyelim meslek sırrı olarak adlandıralım. Ama hani açarsak onu biraz hani körüklerini güçlendirdik diyelim. Hani valflerini hızlandırdık, valflerini büyüttük diyelim.
Kaç tane valf var arabada şu anda?
Abi arabada 8 tane valf var şu anda.
8 tane valf var. Bak benim arabam Air'li, benim arabamda 2 tane valf vardır. Yani 4 tane yapma ihtiyacında bulunmam. Adam 8 tane valf koymuş. Ayrıyetten kompresör sayın da fazla galiba.
Aynen abi.
Kaç tane kompresör var?
4 tane kompresör var arabada.
4 tane kompresör, 3 tane de hava tankı var.
Aynen.
Bagajda yanılmıyorsam. Güzel araba kardeşim. Yine olmazsa olmaz şu hard topa bir yanaş.
Ya arkadaşlar bu olayı ben seviyorum ya, bak bak.
Bizim vazgeçilmezimiz ya.
Yani bu parayla <laughs> satın alınamayacak bir şey, tamam mı? Bu arabanın güzel yanında ne? Şimdi bu olayı sen kalkıp da bir Polo'ya, bir Golf'e yapsan dalga geçerler senden ama bunu kalkıp da böyle klasik bir arabaya yaptığın zaman bence gayet hoş duruyor.
Aynen.
Arabada eksi olarak baktığımız zaman ne var? İçinde yine kırmızı deri koltuklarımız, orijinal kırmızı.
Hani derler ya abi kırmızı olsun, 3 kuruş fazla olsun.
Aynen aynen.
<laughs>
Kırmızıyla beyaz güzel durmuş zaten. Bu kapı yüzleri falan hep orijinal yine.
Aynen abi.
Bunun içinde öyle ekstradan baktığımız zaman yine olmazsa olmaz Potenza midrange'lerimiz var arkada. Onları da şöyle gösterelim.
Bu da mı Potenza?
Bu da mı Potenza? Potenza midrange'lerimiz böyle. Bu old school mu yazıyor bunda? Ne yazıyor?
<laughs> Yok, only drop it. Rusça'da abi bu grup.
Ha.
O eski arabaların, Lada arabalarının uğraştığı bir grup. Onların genelde arka camlarında yazdığı için biz de dedik benzetelim arabamızı onlara.
Ya bir de bu araba galiba Azerbaycan'la, hani Türkiye'de nasıl Tofaş hastalıksa Azerbaycan'da da bu Lada galiba hastalık.
Biraz onlar gibi olalım. Aynen. Aynen.
Azerbaycan'dan sağ olsun yazan neden çok oldu bana gerçekten. Çok da mutlu ettiler beni. Tüm Azerbaycan'a da buradan selam olsun.
Selam olsun.
Bir de karanlık araban bu ara bütün haberlerde dolanıyor. Nasıl ulaştılar sana?
Aynen abi. Ya abi sosyal medya üzerinden buldular bizi. Yazıyorlar, arıyorlar sağ olsunlar.
Yani DHA, İHA, AAA, BAA ne var ne yok Allah'ın <laughs> hepsi şu anda karanlığı arıyor.
Gidiyoruz. Ne geliyorsa.
Ama güzel bir sistem. Tebrik ediyorum seni.
Aynen.
Araba satılık mı?
Ya şu an satmayı düşünmüyorum abi ya.
Satarsan kaç liraya satarsın?
Bilmiyorum da gene 40-50 milyar isteriz ona abi ya.
40-50 milyar bence bu arabaya göre hiçbir şey değil.
Yani.
Yine dediğimiz gibi arkadaşlar arabaya baktığınız zaman serçeden yani 124'ten çok fazla ayıramıyorsun. Bilmeyen ayıramıyor ama önceki videodan biliyorum bu arabayı <laughs> serçeden ayıran arka stopları, bir de şu kapı açma şeyleriydi değil mi?
Aynen kapkapalı.
Bunlar kapı kolları farklı. Arabanın altını komple demirle kaplamış karanlık.
<laughs> Kopmasın.
Kıvılcım çıkartıyor ya kopmasın arabası diye. Çürüğü, çarığı vesairesi yok. Yine antenimiz
O Trabzon usulü anten.
olmazsa olmaz. Trabzon usulü antenimiz. Baktığımız zaman yanak uygulaması yapılmış arabaya. Bu lastik böyle zıplıyor. Bu yanakları kopartmıyor mu bunlar?
Abi sürekli değişiyoruz onu ya. Artık araba da alıştı, biz de alıştık. Sağ olsun lastikçilerimiz de alıştı. Sürekli değiştirme çabasındayız işte abi. Değişiyoruz.
Pusula vesaire bunda yok.
Yok abi o zıplamaya daha dayanmıyorlar ya.
He. <laughs> Arabanın içinde arkadaşlar araba zıplıyor diye içinde ne var ne yok sökmüşler.
Hani artık biz bunu topladık. Dolu dolu bir arabaydı. Artık başladık sökmeye, artık kopup kafamıza vuruyor abi.
He.
Biz yaralanıyoruz. <laughs>
Arabanın eğrini bir göstereyim size arkadaşlar. Şöyle arabanın içinde zaten gösterge tuşları var. Ayrıyetten bir de Şöyle kumandası var. Şöyle önden al istersen kardeşim. Gel. Şimdi kumandada
İndirme abi.
şu sol baştakine bastığımız zaman ön kalkıyor. Tamam mı? Araba yük taşıyamıyor. Böyle oturuyorum baba. Oh. Hiç yükseklikten yana falan sıkıntı yok. Arkayı kaldırmak için yine şuna basıyorsun. Arkası kalkıyor. Yine bastığın zaman iniyor.
Arabada ekstra işlemler var abi.
Ne var ekstra olarak mesela?
Ekstra mesela şu ölçüyü hiçbir arabada alamazsın abi, bir parmak. Pas kapağına kadar oturuyor. Eski klasik arabalarda Trabzon'un değil Türkiye'nin en basığı diyebiliriz.
Şuna bir yanaşalım gel. Vallahi o zaman yani bu Türkiye'de yoksa dünyada da yoktur arkadaşlar. Jant kapağına bir parmak kadar oturuyormuş araba. Klasik arabalarda, bu tarz arabalarda.
Ve lastik ebatımız aşırı büyüktür abi. Hani daha dar lastik olsa daha da düşer bu araba.
Aynen. Bir de ben şeylerde çok görüyorum. Bu T-stoplarda falan air yapılsa bile arabanın önü falan komple düşmüyor. Arkası falan komple düşmüyor.
Aynen aynen. Bunlar böyle kafadan düşer bir kere.
Takoza oturtsan da düşmüyor yani. Bu travers muhabbetinden mi acaba?
Aynen.
Hı.
Bunun da egzozunu çekebiliriz abi aslında.
Bir çekelim ha. Bak bak o güzel bir detay gel. Şimdi karanlık arabayı aldığı gün arabaya egzoz taktırmış. Şöyle bir şey. Dedim niye taktırdın abi, egzoza bak anlarsın dedi. Arabanın egzozu yere sürte sürte arkadaşlar zıplıyor ya.
Şu şekilde de bir ihtimal gösterebiliriz onu.
Ah. Sürte sürte arabanın egzozu yamultuyor. Yeni bir egzoz çalışması içine girecekmiş karanlık kardeşimiz de zaten.
Aynen, artık egzozu başka bir yerden çıkartmamız lazım. Arkada sürtüyor. <laughs>
<laughs> Şöyle içine bir küçük bir değinelim. Gel hard top'tan kardeşim. Yine klasik arabalarda arkadaşlar olmazsa olmaz tek marş muhabbeti. Bakalım tek marşta alıyor mu? Tek marş. Zırt aldı, bitti gitti. İçine baktığımız zaman arkadaşlar dediğimiz gibi kırmızı deri koltuklarımız var. Kemik direksiyon değil mi?
Aynen.
Kemik direksiyonumuz var.
Orijinal kemik direksiyonu.
Şu kornayı da şöyle bir göstereyim size.
Tam ortadan abi.
Tam ortadan mı? Bu ne kornası oluyor?
Abi Rusların kendi orijinal kornası. Fabrika kornası.
Bu Rusların... <laughs> Evet, Rusya'dan karanlık kardeşim getirmiş kornayı. Arabanın içinde öyle çok değeceğimiz bir şey yok. Bu vitesin yüksekliği orijinal mi?
Aynen abi.
Vitesin orijinal yüksekliği var burada yine. Short shifter şanzıman var <laughs> arabada. Vites aralıkları çok kısa. Hiç devirden kaybetmeyelim diye. Ama araba dediğimiz gibi güzel araba arkadaşlar. <clears throat> Yine şurada göstereyim. Bu tarz arabalarda zaten ilk üretim yıllarında sağ aynası yoktu arabaların. Sonradan üretilenlere koyulmuş mu, koyulmamış mı?
Abi bunlar 85'e kadar üretildiği için zaten o zamanlara kadar tek aynaydı. Tek şerit diyorlar. Sonradan takanlar sonradan taktı.
Tek şerit. <laughs> Ama şu anda da günümüzde takanlar da var, çıkartanlar da var. Bunda da yok. Yine olmazsa olmaz. Hava şu anda eminim ki 0 derecede olsa şu hard top kesinlikle açık olacak.
Kelebek camları. Aman açık olacak.
Şu cam <laughs> kesinlikle yarıya kadar açık olacak değil mi?
Aynen, onlar olmazsa olmazımız abi, vazgeçilmezlerimiz.
Şimdi arkadaşlar bir test yapacağız. Testimizin adı esneklik testi. Bakalım arabamız ne kadar esnek, bir gösterelim kardeşim. Şu lastiklere şöyle bir yanaş. Esnet, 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 esnet.
Yani buradan arabanın esnekliğinden niye böyle zıpladığını anlayabilirsiniz. Şöyle bir uzaklaş, bırak, bak, al. Gördün mü? Onun dışında arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu yüksek ihtimalle son attığım video olabilir. Çünkü Nisan başında maalesef ki askere gidiyorum. Askerden geldikten sonra yine aynı şekilde devam edeceğiz ama olmayabilir. Askerdeyken stokta videoda yapabilirim. O yüzden hani ne olur ne olmaz diye siz yine videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bak suratım düştü hemen. Yorum yapmayı unutmayın. Kardeşim geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ediyorum abi, ne demek.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah.
I'm everybody's type, but nobody can deny. 'Cause you know I get it, get it. 나는 아무리 봐도 I'm getting freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky. I'm getting freaky. Get it right, get it right. Get that freaky, freaky on. 신경 끄고 다 같이 freaky. Yeah, I'ma bring the crazy. Get that freaky, freaky on. Get that freaky, freaky. I'm getting freaky. Get it right, get it right. 상관하지 마. Get that freaky, freaky.